Merhaba sevgili Yol T V izleyicileri. Bugün tekrar sizlerle birlikte olmaktan mutluluk duyuyoruz. Bugün sizlerle yine çok ilginç bir konuyu konuşacağız. Ee, sanıyorum siz de ailenizde, çevrenizde, akrabalarda veya bulunduğunuz mahallede mutlaka bu konuyla ilgilenecek, bu konudan muzdarip olan birilerini tanıyorsunuzdur. O anlamda dikkatlice dinlemenizi öneririm. Bugünkü konumuz nedir? Ee, konuşma bozukluklarının tedavisi. Ve bugünkü konuğum Türkiye'den özellikle geldi ve bu konuda bizi aydınlatmak için biraz sonra kendisine söz vereceğim. Psikolog Mehmet Ali Vural, hoş geldiniz.
Teşekkür ederim.
Almanya'da buluş, bulunuş sebebiniz, burada e, esas bulunmanızın nedeni sanıyorum e, bir takım konferanslara katılmak için geldiniz. Katıldınız ve e, bizim programdan sonra da katılacaksınız.
Hı hı. Evet.
E, kon, konuşma bozukluklarının e, tedavisini konuşacağız sizinle. Bu konuda yazdığınız bir kitap var. Ee, önümüzdeki dakikalarda ona da değineceğiz ama kısaca kendinizi tanıtın isterseniz.
Ben psikolog Mehmet Ali, Mersin Toros Devlet Hastanesi'nde çalışmaktayım. Ee, demin değindiğiniz konuyla ilgili seminer ve konferanslarım vardı burada.
Evet.
Ee, siz de böyle bir imkanı bana sunduğunuz için önce Yol T V yönetimine ve sizlere teşekkür etmek istiyorum.
Esasında bizim size teşekkür etmemiz gerekiyor. İzleyicilerimize faydalı olmaya çalışıyoruz. Bu konuda da siz bize yardımcı olacaksınız. Biz de size teşekkür ediyoruz.
Sağ olun. Sağ olun. Ee, bu şekilde hedef kitleye en kısa yoldan, en çabuk yolla ulaşabiliyoruz.
Evet.
Ee, teşekkür ederim.
Ee, öncelikle konuşma bozukluğu nedir? Bize belki bu konuda kısa bir tanım yaparsanız izleyicilerimizin daha rahat anlaması açısından.
Hı hı. Konuşma bozuklukları birçok e, alt başlığı altında değerlendirilebilir. E, kekeme diye çok yaygın bilinen e, takılmalı e, akıcı konuşmama şeklinde olabilir. Artikülasyon bozukluğu dediğimiz e, bazı seslerin söylenememesi şeklinde, işte R, özellikle R'nin, T'nin, A'nın, U'nun e, seslerin tek başına söylenememesi şeklinde olabilir. Ya da dört beş yaşına gelmiş, üç beş dört yaşına gelmiş olmasına rağmen e, konuşmanın olmaması ya da tek e, birkaç ay, altı, yedi, sekiz, on aylık bir bebeğin söyleyebildiği kelimeleri e, ya da heceleri söyleyeme, söyleme şeklinde olabilir. Ya da bir başka boyut, travma sonrası e, konuşma yetisinin tamamen veya kısmen kaybolması şeklinde karşımıza çıkabiliyor.
Evet. Travma sonrası dediniz ama bu çok ilginç bir e, nokta esasında. Sanıyorum e, ileriki dakikalarda bu konuyu biraz daha açacaksınız. Travma sonrası ne demektir?
Evet.
Neler olabiliyor? Nasıl oluyor? Kendini nasıl gösteriyor?
Hı hı, değineceğiz.
E, bu konuda bir de veterimiz olacak değil mi?
Evet, V T R'yi arkadaşlarımız e, verebilirlerse sevinirim.
E, evet.
Bu e, travma sonrası ile ilgili değil, konuşma bozukluklarının tedavisini aldıktan sonraki süreçle ilgili.
Tedavisiyle ilgili.
Küçük bir düzeltme, o konuya ayrıca geleceğiz.
Evet. Evet, e, konuşmaya başlamadan önce veterimizi izleyelim diyorsunuz.
İzleyelim lütfen.
Evet, e, arkadaşlarımızdan veteriyi koymalarını rica edelim. Bu arada e, stüdyomuzun yol, e, Almanya, Köln stüdyosunun telefon numarasını da arkadaşlar altyazı olarak verirlerse belki telefon açmak isteyen izleyicilerimiz olur. Bugün canlı yayın şu saatte. E, onu da arkadaşlarımıza hatırlatmak istiyorum. Evet, e, veterimiz hazır mı acaba? Arkadaşlar vetere giriyor mu? Eğer
Evet. Ahsen
Özdemir.
Özdemir.
Biz başlangıçta e, çok bir telaşla geldik. Hani dil problemi var, ne var? Çünkü bütün kelimelerde G vardı. Bütün kelimeler e, yanlıştı. E, yani hiçbir tane doğru kelime yoktu hemen hemen. Hiç ismini bile söyleyemiyordu.
Hı hı. Evet.
E, o sizin konuşma e, kağıtlarından, egzersizlerinden çalıştık.
Egzersiz. Hı hı.
Evde bayağı bir çalışma yaptık. Ablası, ben, babası.
Hı hı.
O çalışmanın çok faydasını gördük. Şu anda görenler tanımıyor zaten. Yani konuşması, hatta öğretmen şaşırdı. Emin misiniz bunu dil eğitimine götürdünüz diye. Çünkü hiç alakası yok. Yani diğer çocuk, diğer çocuklarla daha, çocuklardan daha iyi konuşuyor.
Eskisiyle hiç alakası yok. Olumlu anlamdan bahsediyorsunuz değil mi?
Tabii ki, tabii ki.
Heh.
Yani diğer çocuklarla hiç alakası yok. Ee, e, bazı çocuklara gülüyor.
Hı hı.
Anne bu kelimeyi söyleyemiyor diyor. Halbuki onun daha farklı hiç söyleyemiyordu.
Biz kaç kez görüştük?
Üç kez görüştük.
Üç seans görüştük.
Üç seans görüştük.
Yaklaşık üç dört ay mı oldu? Ne kadar oldu zaman olarak?
Evet, üç dört ay oldu.
Üç seans görüştük. üç dört ay oldu.
O kağıtlara çalıştıkça, egzersizlere çalıştıkça biz daha ilerleme kaydettik.
Egzersizlere. Hı hı. Çok güzel.
Şimdi de biz teşekkür etmek için geldik. <laughs> Bir tane şarkı söyleyecek misin?
Teşekkür. Evet, hangisiydi o?
Hangisini söyle?
Bir.
Hani portakalı soyadımı söyleyemiyordum. Onu söylemek ister misin?
Tak. Eskiden söyleyeyim.
Portakalı soydum, başucuma koydum. Ben bir yalan uydurdum. Dıma dıma dım, kırmızı mum. Dolapta pekmez yala yala bir ıslan. Ayşe cik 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 cik, Fatma cik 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 cik. Sen bu oyundan çık pis çocuk.
Oo, çok güzel.
Aferin, tamam. İkinize de teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Ben Nilüfer Özgür, Emir'in annesiyim. Toros Devlet Hastanesi'nde hemşireyim.
Hı
İlk Mehmet Ali Bey'e geldiğimizde Emir'de kekeleme problemleri vardı.
hı.
Mehmet Ali Bey'le görüştük. Mehmet Ali Bey bize bazı dokümanlar verdi. O dokümanları evde çalıştık. Harf egzersizleri, harf çalışmaları vardı.
Egzersizler. Hı hı.
O çalışmaları yaptıktan sonra Emir'in kekelemesinde düzelme oldu. Gırtlak çalışması yaptık. Mehmet Ali Bey gırtlak çalışması vermişti.
Hayır.
Onların da çok büyük faydasını gördük. Tekrar geldiğimizde Mehmet Ali Bey'de daha bir düzelme olduğunu gördük. Okulda öğretmenleri de bunun farkına vardılar. Emir'de düzelme olduğunu.
Hı hı.
Sonra tekrar çalışmalar verdi Mehmet Ali Bey. Şimdi böyle çok heyecanlandığı zaman, tek tük uzun zamandır sevdiği insanları görmediği zaman mesela E harflerinde böyle tek tük heyecanlandığında kekelemesi oluyor. Eskiye nazaran çok çok iyi. Eskiden sürekli her konuşması, her kelimesi kekeleme şeklindeydi.
Şeklindeyim. Tamam, teşekkür ederim. Bu bizim Emir.
Hayatımı mı anlatayım yani?
Evet, Nilay, Nilay merhaba. Nilay, soy isim neydi?
Kara.
Nilay Kara.
Evet.
Ee, biraz kendinden bahseder misin Nilay? Nilay kim ve Nilay niye buraya geldi?
Heyecanlandığımda konuşamadığım için geldim
Hı hı. Nilay kim peki?
buraya.
Birazcık anlatır mısın? Evet.
dokuzuncu sınıf öğrencisiyim.
Hı hı.
Çok programı da okuyorum.
Evet.
Aslında ben önceki yıl sağlık mesleği kazanmıştım.
Hı hı.
Ama beni almadılar bu.
Evet, V T R'mizde üç değişik örnek gördük. Bize biraz o örneklerden bahseder misiniz? Yani bir, biz nasıl görüyoruz, ne için gelmişlerdi size?
Hı hı.
Özellikle son e, izleyici çok ilginçti. O size nasıl gelmişti?
Evet.
Ee, üç örnek ama iki farklı tanıyla geldi. İlk verilen örnekte Ahsen e, adındaki kızımız artikülasyon bozukluğuyla bize başvurdu.
Yani
Seslerin söylenememesiyle ilgili bir e, sorun. İşte R'yi, T'yi, V'yi söyleyememesine bağlı olarak e, bize başvurmuştu. Bu artikülasyon bozukluğuydu. Orada da
artikülasyon bozukluğu dediğiniz bazı seslerin çıkarılamaması mı?
seslerin evet çıkarılamaması ya da yanlış söylenmesi. V yerine F, A yerine E A gibi e, hatalı söyleyişlerin olmasına biz artikülasyon...
Evet. Bu R, S de olabilir mi? Örneğin bazıları konuşurken R harfini çıkaramazlar.
Evet.
Boğazdan çıkarırlar.
Hı hı.
Bu da artikülasyon bozukluğu mu?
O sizin dediğiniz de buna bir, hayır buna bir örnek, artikülasyona bir örnektir.
Başka bir olay mı? Evet.
Diğer iki örnekte e, kekemelikle ilgili bir örneğimizdi. Son örnek bariz fiziksel biraz daha yoğun olduğu için, ileri düzeyde olduğu için fiziksel anlamda dışarıdan görül, bakıldığında çok bariz e, görülebiliyor, fark edilebiliyor. Siz de onun, onun altını çizdiniz.
Evet.
Ama diğerlerine, diğer çocuklara müdahale edilmezse, zamanında, yerinde ve zamanında müdahale edilmezse ilerleyip o son örnekteki gibi daha kalıcı, şiddeti, süresi, sıklığı artmış bir hal alabiliyor. Bu anlamda erken başvurulması, tedavinin, tanının erken konulması, tedavinin yapılması bu yönüyle çok önem arz ediyor.
Evet. Ee, konuşma bozukluklarının tedavisi diyoruz ama konuşma bozukluğu sonradan olan bir olay mı? Doğuştan gelen bir bozukluk mu? Doğuştan gelen bir rahatsızlık mı? O konuda ne diyeceksiniz?
Genetik faktörlere bağlı olarak da olduğunu biz biliyoruz. Ee, ailesinde eğer konuşma bozukluğu olan bir birey varsa, o ailede yeni doğan bir bebeğin diğer e, ailelerde, hani konuşma bozukluğu olmayan bir ailedeki bir bireye göre konuşma bozukluğunun olabilme ihtimali diğerine göre biraz daha yüksek olabiliyor. Doğum sonrası da tabii ki e, konuşma bozukluğu gelişebiliyor. Bir travma sonrası psikolojik ya da fiziksel bir travma, deprem, düşme, kaza, herhangi bir e, hayvan korkusu gibi bir olayla karşılaşıldığında da e, konuşma bozukluğu gelişebiliyor. E, ben e, dil eğitiminde dikkat edilmesi gereken bazı noktalar var. E, dil eğitimine başlamadan önce biz aileler ya da eğitimciler, pedagoglar, e, logopedi terapistleri diye belirttiğiniz e, çalışan elemanların dikkat etmesi gereken e, noktaları sizinle paylaşmak istiyorum. Bir, aile, özellikle aile diyorum. Çünkü diğer uzmanlar bir şekilde çalışmaları biliyorlar, hakimler. Ama aile ayağı eksik olursa biz istenilen yolu kat edemeyebiliyoruz. Ben çocuğumla gerçekten o an çalışmaya hazır mıyım?
Ev ortamımı bu çocuğum için odasını, ortamımı ona göre ayarlayabilir miyim? Sabırla e, bu çalışmayı sonuna kadar sonlandırabilir miyim? Diğer aile bireylerinin benim e, çalışmalarıma, çocuğun dil eğitimine gönüllü bir şekilde katabilir miyim? Ve programlı bir şekilde yapabilir miyim? Bir gün bir saat yapıp bir hafta bekleyip daha sonra aklına geldikçe düzensiz bir şekilde yapılması çok da işe yaramıyor. Her bir egzersizin e, belirli bir sayıda yapılması lazım. Bazı egzersizler çok eğlenceli e, olduğu için, çocuk aktif katıldığı için zevkle yapıyorlar ama bazıları sıkıcıdır ama yapılması gerekiyor. Onlar hiç yapılmıyor ya da çok az yapılıyor. Bir örnek, bir tane bir egzersiz bir kez yapılıyor ya da üç kez yapılıyor ama başka bir tanesi otuz kırk kez yapılabiliyor. Bu doğru değil e, ya da sonuca gitmemize engel olan bir yaklaşım. Tüm egzersizlerin belirli bir sayıda, e, yaklaşık bir sayıda diyelim, yapılmasının daha iyi olduğunu biz görüyoruz.
Şimdi burada ben sözünüzü keseceğim.
Hı hı.
Ee, konuşma bozukluğu olan çocuk veya yetişkin olabilir. Arada bir fark var mı? Yani konuşma bozukluğu doğuştan gelebilir, sonradan herhangi bir travma sonrası olabilir, e, yetişkin yaşta olabilir, yani sonradan olan olabiliyor.
Hı hı. Evet. Yetişkin yetişkin de olabilir. Hı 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 hı.
Size e, başvurular hangi e, aşamada oluyor? Çocuklar için mi? Yetişkinler için mi? Fark ediyor mu?
Yaş.
Arada bir fark var mı? Yoksa hiç fark etmez, konuşma bozukluğu olan herkes bize başvurabilir mi diyorsunuz?
Konuşma bozukluğu olan herkes bize başvurabilir ama bize başvuran sayı, başvuranların çoğunluğunun çocuk olduğunu biz görüyoruz. Buna aslında seviniyoruz çünkü erken e, teşhis edilmesi, fark edilmesi, gerekli önlemlerin alınması anlamında bu çok önemli.
Evet.
Çoğunlukla bize çocuklar geliyor ama bunun yanı sıra ergenler, yetişkinler ve yaşlılar da geliyor.
Evet.
Örneğin e, burada verdiğim konferansta bir yaşlı amcamız e, beyin kanaması sonucunda sağ tarafında hemiparezi oluşuyor, kısmi felç geçiriyor. Konuşma yetisi de dolayısıyla etkileniyor. E, kendini çok zor ifade edebiliyor. Onunla ilgili ayrıca görüştük. Görüşme esnasında, evinde görüşme şansımız oldu. Görüşme esnasında bazı çalışmaları, dil, dil hareketlerini, dil, dil egzersizlerini yaptırırken eşinin, oğlunun ve gelininin o duruma oluşan tabloya güldüğünü fark ettim. E, bu durumda kişi kendini kötü hissediyor. Alay edilecek, alay edilmiş bir durumdaymış gibi hissediliyor.
Özellikle tabii o yaştaki bir insan için. Evet.
Oysa hatırı sayılır. O güne kadar örnek e, gösterilen bir insan e, yine örnek gösterilmesi gerekiyor. Farkında olmaksızın o insanı e, yıpratıyorlar. Kendini bırakıverebiliyor. İşte ben tamam bundan sonra benim iyileşme şansım yokmuş gibi düşünüyor. Oysa onlarda bile var. Zayıf bir ihtimal, daha zor oluyor, daha çok zaman alıyor ama kesinlikle onlarda bile yaşlı yaşlı da olsa e, Ya da işte o nöronlarının e, sinir hücrelerinin tahrip olması sonucunda bile olsa iyileştirmek birazcık mümkün. Tamamen eski eski hale getirmek mümkün değil. Bu vaka için söylüyorum.
Evet.
Ama diğer erken yaşta başvuranlar için e, yüzde yüze varan örneklerimiz var. Zamanımız kısıtlı olduğu için aslında o yüzde yüz başarı örneklerini e, V T R'ye ekleyemedik. E, bir sonraki haftada galiba, evet bir sonraki haftada bizim programın devamı niteliğinde gösterilecek.
Evet. Evet. E, gösterilecek. Evet. O arada e, ona da değiniriz. Zaten e, bu o kadar teferruatlı bir konu ki ne kadar önemli ise bir o kadar da teferruatlı.
Hı hı.
Onun için bir pro, yarım saatlik bir program içerisinde bunların hepsini anlatmamız mümkün değil.
Ya.
Sizinle de program öncesi konuştuğumda bunu anladım.
Hı hı.
Hakikaten insanlara faydalı olabilmek için baştan sona kadar olabilecek ne varsa hepsini anlatmak gerekiyor. Ee, daha yararlı olabileceğimizi düşünüyorum. O nedenle haftaya bu konuya devam edeceğiz. Ama izleyicilerimiz e, bugün bizi telefonla arayabilirler. Haftaya arama şansları olmayacak. Sorularını bugün canlı yayında e, telefon açıp söyleyebilirler. E, yanıtını ancak haftaya verebileceğiz bazı soruların.
Evet, zaman kısıtlarından dolayı.
Ama eğer olmasa bile izleyicilerimizin sorabileceğini düşündüğümüz soruları burada yöneteceğiz zaten. Konuyu konuşacağız.
Evet. Bizim e, bir de fotoğraflarımız vardı. Arkadaşlarımız o konuda bize yardımcı olurlarsa onlar üzerine de birkaç şey paylaşmak istiyorum.
Ee, evet arkadaşlar,
Nedenleriyle ilgili, konuşma bozukluklarının nedenleriyle ilgili resimlerimiz var. Bakın burada e, damak dudak yapısına dikkat ederseniz bakın üçgenimsi bir yapıda, bu üçgenimsi yapı, e, biz konuşurken defalarca dilimiz üst damağımıza değil. Damağımız genellikle oval olması gerekir ama üçgenimsi bir yapıya sahip olduğu için burada da görülüyor. Dilimiz e, yukarıya doğru tam değmiyor. Dolayısıyla bir hava boşluğu kalıyor. O hava boşluğundan e, hava kaçtığı için de biz istenilen sesi, kelimeyi ya da cümleyi söyleyemeyebiliyoruz. Bazı vakalarda üçgenimsi yapı ve derinlemesine çukur bir yapı, e, bazı vakalarda hem üçgenimsi bir yapı var hem de üst damağında iki ayrı bir çukurlu bak çok ilginç bir şekilde. Dilin alt yapı, dilin yapışıklığı bilinen ve cerrahi müdahalesi olan bir e, sorunumuz, dil problemimiz. Ama üst damak yapısı çok da bilinmeyen ve müdahalesi fiziksel e, cerrahi bir müdahalesi şimdilik olmayan bir tablomuz. Peki bu durumda ne yapacağız? Dil egzersizleriyle bunu en aza indirgemek, bazı vakalarda yüzde yüze ulaşmak mümkün olabiliyor. Bakın dudak yapısı, diş yapısına bakarsanız çok bozuk bir şekilde karşımızda duruyor. Başka var mıydı bilmiyorum.
izleyicimizi de alalım. Alo.
Alo.
İyi günler. İsminizi alabilir miyim?
İyi günler. Veysel Vural. Londra'dan arıyorum.
Evet Veysel Bey, sorunuz var mıydı? Biraz acele ederseniz çok sevinirim. Süremiz kısalıyor.
Bir e, Londra'yla bir ilgi e, problemi olacak mı? Bu, buraya bir herhangi bir konferans vermeye gelecek mi acaba?
Onu e, sorayım biraz sonra. Onun dışında bilmek istediğiniz bir şey var mı?
Ona ekle, ekleyeceğim de bu e, psikolojik sorunları olan çocuklarla ilgili e, Mersin'de ne gibi şeyler yapıyorlar acaba? Onu da bir öğrenebilir miyim?
Tamam. Çok teşekkür ederiz aradığınız için.
Ben teşekkür ederim.
İyi günler.
Başarılar dilerim. İyi günler.
Hoşça kalın. Evet. Birinci soru, Londra'ya da gidecek misiniz? <laughs>
Ee, İsmail Bey'e teşekkür ederim. Ee, Londra davet olursa e, gidebiliriz ama çok sık gidemiyoruz.
Evet.
Ee, Hastane ortamından dolayı yıllık iznimizi kullanarak gidebiliyoruz.
Onun da çok önceden ayarlanması gerekir, değil mi?
Ama talep olduğunda çok öncesinden ayarlamak gerekiyor. Planlanırsa, talep edilirse tabii ki e, severek buraya geldiğimiz gibi oraya da gidebiliriz.
Evet.
Başvurulduğunda yap...
Evet.
Buyurun. Bir çocuk bize başvurduğunda ne yapmamız gerekiyor? Öncelikle o anne babalarımız da ya da eğitimcilerimiz de bunu yapabilir. Öncelikle hangi vokalleri, hangi konsolları söyleyip söylemediğine bakacağız. Hangi sesli harfleri, hangi sessiz harfleri söyleyip söylemediğine bakacağız. O çizelgelerimiz vardı ama e, yansıtabilirler mi arkadaşlarımız? Fotoğraf kategorisinde yer aldığımız
Ee, o, o çizelgeyi arkadaşlar hazırlarken bu arada bir telefonumuz daha var. Onu da alalım.
tabii
Alo.
Alo.
İyi günler. İsminizi alabilir miyim?
İyi günler, ben Saniye Yeşil.
Saniye Hanım, hemen sorunuzu alayım.
Londra, e, İngiltere.
Londra'dan arıyorsunuz, evet. Televizyonunuzun sesini kısmazsanız zor anlarsınız beni.
Sorry ya, çok heyecanlıyım.
Evet, buyurun, dinliyorum sizi. Saniye Hanım?
konuşma problemi olan bir arkadaşımız mı acaba?
Saniye Hanım, e, evet, e, olabilir mi?
Galiba.
Yes, e, konuş. E, benim o oğlum dört yaşında.
Evet.
E, doğumda biraz e, zedelenmiştiler. Bayağı beyne bir zarar vermiştiler. Konuşamıyor ama elle işaretleri yapıyor, anlıyor çok şükür. Konuşamıyor. Doktor Bey'den ricam, bu olumlu mudur acaba?
Tamam.
Hiç mi konuşamıyor?
Konuşacak mı?
Hiç mi konuşamıyor?
Yok, e, konuşmuyor. Böyle el işareti yapıyor Mehmet Ali Bey.
Çıkarabildiği bir ses var mı? Mama, dede gibi. Alo?
Yes, doktor bey bazen işte zorluyoruz. Dede söyle, baba söyle diyoruz işte.
O zaman şöyle söyleyelim. Haftaya eğer izleme şansınız olursa lütfen devam edin. Daha ayrıntılı orada bilgiler paylaşacağım sizinle. Ee, çocuğunuz doğum sonrasında oksijensiz kalmış olabilir. Neyse o gerekçeleri şu an bilmiyorum.
Hı hı, o.
Bir kulak burun boğaz uzmanına lütfen gidin. İşitme kaybı ile ilgili bir sorunumuzun olup olmadığını e, tespit etmeniz gerekiyor. İşitme kaybı ile ilgili bir sorun yoksa dil terapistleri ya da bu alanda yapılmış çalış, çalışma yapan diğer meslek elemanlarına başvurabilirsiniz. Psikiyatristlere, psikologlara ya da dil terapistlerine başvurabilirsiniz. E, dört yaşında olduğunu söylediniz. Erken bir yaş, iyi bir yaş. Lütfen şimdiden üzerinde durun. Hiç konuşamayan bir çocuk bile olsa onunla e, düzenli bir eğitim verilirse birçok yol kat edildiğini biz e, onlarcasında tanık oluyoruz. Onlardan biri de siz olabilirsiniz.
Ee, Saniye Hanım, isterseniz e, haftaya bizi izlemeye devam edin. Çünkü bu konu bugün bitmeyecek. Yarım saatlik süre içerisinde bütün sorularına sorulara yanıt veremeyeceğiz ama haftaya devam edecek. E, sizin konuyla da ilgili teferruatlı konuşacağız. Haftaya yine bizi izlerseniz iyi olur. Bir telefonumuz daha var, onu da alalım. Size konuşma fırsatı düşmeyecek ama dediğim gibi e, haftaya devam edeceğiz konuşmaya.
Tamam.
Alo.
Alo, buyurun.
İyi günler. İsminizi, al is İsminizi alabilir miyim?
İyi günler, ben Doktor Bey'le görüşecektim. Ben Kemal, Stuttgart'ta arıyorum Hatice Hanım.
Kemal Bey, e, sorunuzu hemen alabilir miyim?
Evet.
Süremiz çok kısaldı. Kemal Bey?
Evet, ben kusura bakmayın, ben yeni işten geldim, daha yeni konuya değindim. Benim de bir sorunum var Doktor Bey'e. Bende de biraz
Evet, konuşma bozukluklarının tedavisiydi konumuz. Evet, dinliyorum sizi.
büyüklere de ait mi?
Tabii tabii, büyükleri de kapsıyor.
Hiç fark etmiyor tabii ki.
Evet, şimdi benim de bir sorunum var.
Hemen alalım sorunuzu.
Beni, ben de biraz konuşma böyle kelime zorunluğu yaşıyorum. Mesela Z harfini kullanamıyorum doğru.
Hı hı. Evet. Başka harf var mı?
Yok, sadece Z ile S.
Z ve S harfi.
Evet, mesela Almanlar, Almanca konuştuğum zaman Z harfinden zorluk çekiyorum.
Tamam. Ee,
Tamam. E, Kemal Bey, çok teşekkürler aradığınız için. Biraz sonra açıklama yapacak. Süremizin el verdiği.
Oldu, teşekkürler. Ben de teşekkür ederim. İyi günler.
İyi günler, çok teşekkürler.
Kemal Bey'in ver, özür dilerim.
Evet.
Kemal Bey'in verdiği örnek e, bilindik bir artikülasyon e, sorunu yaşadığını öğrendik. E, yine haftaya atıfta bulunacağım ne yazık ki.
Evet.
Bununla ilgili çok geliştirilmiş, yeni geliştirdiğim bir yöntem var. Bu yöntemle çalışırsanız e, kısa sürelerde yol kat edebileceğinizi düşünüyoruz. Bugün uygulamalı yapma şansımız yok zaman kısıtlılığından dolayı ama haftaya o sorunuza çok rahat cevap verebileceğimizi tahmin ediyoruz.
Evet, zamanımız çok az.
Demin değindiğim çizelge orada çocuklarımıza ya da kişi her kimse burada vokal ve konsonanlara bakıyoruz.
Evet.
Söyleyebildiklerini, söyleyebildiği harflerin altına artıyı, söyleyemediklerine eksi koyuyoruz. Bu sessiz harflerimiz. Aynı şekilde bizim bir de kelime listemiz var. Arkadaşlar onlar da e, yansıtabilirlerse sevinirim. Benzer çalışmayı kelimeler üzerinde de yapıyoruz. Önce performansımızı tespit ediyoruz. Hangi sesleri söyleyemiyoruz ya da hangi kelimeleri, hangi kelimelerin hangi hecelerini söyleyip söylemediğimizi tespit ediyoruz. O tespit sonrasında ona en uygun olan dil egzersizlerine başlayacağız. Başlamamız gerekiyor ama şu an hepsini söyleme şansına sahip değiliz.
Bu arada ben süremizi de hatırlatayım. dört dakika gibi bir süremiz var.
Hmm, evet.
Eğer yarım kalacaksa isterseniz e, daha kısa E, izleyicilerimizin belki direkt sorusunu yanıtlarsanız, tabii süre olarak yeter mi onu da bilemiyorum ama e, anlatacaklarınız yarım kalmasın açısından.
Ya. Aa,
Evet. Şimdi sor, sorunun birisi şuydu.
soruya şey yapalım.
Ee, böyle bir tedavi çocuklarda ya da yaşlılarda e, fark eder mi? Yani bu tedavi herkese uygulanabilir mi?
Hı hı.
Onu
Evet, kesinlikle uygulanabilir. Yaş farkı gözetmeksizin siz dil eğitiminden yararlanırsanız olumlu sonuçlar elde edebilirsiniz. Yüzlerce örnekle karşılaşabiliyoruz. Zorlandığımız ve çok yol kat edemediğimiz örnekler de var. Yaş e, burada bizim için bir sorun teşkil etmiyor. Ama işimizi zorlaştırıyor. Birazcık güçleşti.
yaş ilerledikçe tedavisi daha da zor olur.
Evet, geç daha da zorlaşıyor. Çünkü dil dudak, e, dil yapısı öyle bir hal, hal alıyor ki ne yaparsanız yapın o alışılmış dil hareketini, dil pozisyonu veriyor.
Evet.
Dolayısıyla biraz da kolayına geldiği için alıştığı sesi söyleyerek işin içinden çıkmaya çalışıyor.
Evet.
İşimiz zorlaşıyor ama imkansızlaşmıyor. Ee,
Diğer bir soru e, Stuttgart'tan Kemal Bey'in sorusu, S ve Z harflerini rahat çıkaramıyorum dedi.
hı hı.
Tabii bu konuda açıklamanız ne kadar olur bilemiyorum. <laughs> Evet.
Çok kısıtlı olacak. Ee, söyle, bir gırtlak teması yöntemimiz var. Aslında altını çizeceğimiz, önümüzdeki hafta uygulamalı bir şekilde sizinle paylaşacağımız gırtlak teması yöntemiyle bir seansta bile bırakın iki tane sesi, on bir, on beş, on sekiz tane sesi bir seansta söyletebildiğimiz örneklerimiz var. Gırtlak teması yöntemini izlerse Kemal Bey onu kendi kendine ya da bir kişinin yardımıyla yapabilirler.
Onu da haftaya uygulamasını yapacağız.
Haftaya olacak. Ee, yine başka bir örnek e, alıştırma egzersizleri var.
Evet.
Takıldığınız ya da söyleyemediğiniz sesin kullanıldığı egzer- çalışma egzersizimiz var, listemiz var.
Evet.
O listeyi kullanarak kelimenin başında, ortasında, sonunda kullanabilir. Bazen başında söylenebiliyor, ortasında söylenebiliyor ya da ortasında söylenebiliyor, sonunda söylenemeyebiliyor gibi durumlarla karşılaşabiliyoruz.
Öz, izleyicilerimizden ve sizden özür dileyerek sözümüzü kesmek zorundayım. Süremizin hakikaten sonuna geldik. Sizin anlattıklarınız ve anlatmak istedikleriniz bu kitapta var mı?
Tamamı orada.
Evet, e, kitabı da ben hemen ekranına veriyorum.
Ee,
E, bu kitaba nasıl ulaşabilirler?
w w w nokta sistem nokta com nokta t r'den e, ulaşabilirler.
Ulaşabilirler.
Türkiye'de yayınlandı.
Evet, eğer e, söylediklerinizi kaçırdı ise izleyicilerimiz, e, zaman zaman ekranda yine isminiz, telefonunuz geçecek. Bu hafta olmasa bile haftaya olacak. E, haftaya tekrar bu kitabı nasıl temin edebileceklerini izleyicilerimize söyleyeceğiz. Bu hafta için size çok teşekkür ediyorum. Süremizin sonuna geldik.
Ben teşekkür ederim.
Sevgili izleyiciler, haftaya bu konuyu yine konuşacağız. Yine sizlerle birlikte olacağız. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın.